Evet değerli Galatasaraylılar, GalaStaff ailesi, erteleme maçı olan Antep maçıyla beraber yine her zamanki mekanımızda sizlerin karşısındayız. Tepki videomuza başlayacağız.
Diyorum. Skorda üç iki diyorum. Mukadderat.
Ya ya Rabbil Alem, ya sabahtan beri ikiden bir ikiden itti oynamış, ondan böyle diyor, bakmayın neyse. Ben skor vermeyeceğim.
Tahmin sadece abi.
üç puanımızı alalım. Rahat bir oyun olsun. Yolumuza bakalım. Derbiye morali gidelim. Maç başlıyor, görüşürüz. Ya Allah bismillah.
İlk düdük geldi. Maç başladı Rams Park'ta.
Rabbim sen utandırma.
Saborit. Barış Alper ceza sahasında.
Geldi.
Barış Alper!
Gol. Hadi be.
Top yan ağlarda.
Lan gol sandım ya.
Tribünlerin ilk saniyelerde gol diye ayağa kalktı bir pozisyon oldu. elli üçüncü saniye, elli üç numaralı formasıyla Barış Alper Yılmaz. Kaan Ayhan sol ayakla orta, Batshuayi bıraktı.
İndir lan. Yapıştır.
Dries Mertens aldı. Dries Mertens kaleci.
Oğlum nasıl orada?
Şimdi Sara kaleye baktı. Şut! Bir kurtarış daha. Arka arkaya.
Lan oğlum hayatının maçını oynuyor gene kaleci ya.
Sokratis Yunus.
Bize gelen kaleci
Kalesini gole kapattı.
Hadi be.
İki pozisyonda da gol şansı tanımadı.
Güzel güzel geliyor geliyor.
Galatasaray hızlı başladı. Barış Alper çekti topu.
Aferin. Şişir.
Şimdi Kaan yerden orta, savunma kalabalık karşıladı. Kodro orada.
Aferin.
Torreira girdi araya. Torreira.
Şişir.
Berkan'dan orta.
Aldı.
Savunmanın müdahalesi.
Vur.
Yunus Çağan attı.
Vur lan vur.
Sekti. Barış Alper son anda müdahale.
Al.
Son anda. Emre geldi.
Kabus gibi <laughs> gitti, kronik sakat.
Yerde kaldı. Eski takımına karşı şu anda sahada
Aferin. Oy.
Barış Alper döndü.
El var,
Harika.
Barış Alper.
el.
Vur lan.
Vermeyecek gol.
Barış Alper.
Gol.
El verecek ama.
Barış Alper Yılmaz seriyi sürdürüyor.
El verecek.
Yine atıyor.
El verecek.
Kendi rekorunu kırıyor.
El verecek.
Barış Alper Yılmaz.
El verecek.
Etsin abi.
Bakalım.
Arka arkaya goller.
Hakkaniyete uygun olsun.
Rams Park'ta Barış Alper haftalar geçiyor.
Eline çarpmış sırtla etsin. Bir de aldılarıyla uğraşmayalım.
Gollerini sürdürüyor.
Antep'e zaten yine atarız.
Galatasaray ilk kez üst üste dört lig karşılaşmasında ağları havalandırıyor.
Aa yok, çarpmamış. Tamam, temiz gol. Şöyle alıyor.
Barış Alper Yılmaz.
Gençler Birliği maçında Mabel'e aynı pozisyon olmuştu, vermişti ama bakalım.
Omuzla alıyor. Hiçbir şey yok.
Barış Alper Yılmaz gol serisi tam gaz.
Şimdi senin el verecek.
Ben şöyle gördüm de ondan dedim. Şöyle almış.
Dört maç.
Aynen. Şimdi senin el verecek dediği kısmı kesip şey yapmasınlar, montajlamasınlar.
Ya el verebilir. Bak ben el verirse hiç şaşırmıyorum. Bilmiyorum. Bekleyeceğiz, göreceğiz. Aa verdi.
Ver ver.
Bu kadar.
Aynen. Dediğin gibi bak onuncu dakikada attığı gol on on birde.
Hatırlar mısın abi?
Abi görünen ki kul istemez. Antep top oynamıyor. Yani oynayamıyor zaten. Galatasaray şu an çok iyi yerleşiyor.
Yerden Yılmaz. Barış Alper.
Atma, at artık bak şu. Ya oğlum.
Barış Alper Batshuayi sağ. Top sola gitti.
Batshuayi orada mı ya?
Geri zekalı ha.
Kasper Kozlowski.
Bak vallahi diyorum Osimhen olsa maç dört sıfırdı.
Deniz. Barış Alper'den
Çok güzel.
Çok iyi lan.
Kaan'a.
Aslanım.
Kaan Ayhan yerden gönderdi kontrol.
Vur!
Gol gol gol.
Şut
Lan oğlum onu da at ya! Onu da at ya!
köşe vuruşu Yunus. Yunus Akgün.
Yunus. Yani Yunus kendini göstermek için her fırsatı
Yok kornermiş kornermiş. Out sandım da.
Köşeyi düşündü.
Nasıl çarpmış ya?
Bu da nasıl köşe vuruşuysa o da ayrı mevzu da.
yani hakem şey demişti, bu top anca birine çarparsa böyle çakar.
Sonuçunu aldı.
Çarpmış, çarpmış, çarpmış.
Ha.
Ulan oğlum bomboş lan. Durdurdum baktım bir de kaleye ya.
Ve tecrübedir yani.
Oğlum Davinson'un ağzına aç ortayı. Koordinatı verdim.
Tabii efendim.
Aldı. Savunma kafayla karşıladı.
Nazar değdi.
Galatasaray.
Barış koşman lazım.
Dries Mertens yerden gönderdi. Batshuayi bıraktı.
Çok güzel vur.
Boşta kaldı Yunus.
Vur artık
Yunus.
Gol be!
gol ol. Gol be.
Yunus sonunda attı be.
Sonunda.
Yunus.
Gol Batshuayi'nin ama. Gol Batshuayi'ye yazar.
Aynen.
Aylar sonra, yıllar sonra
Kesinlikle.
Bravo Yunus.
Galatasaray formasıyla golünü attı, taraftarı koştu.
Aslanım benim.
Atamayacak diye korktum ha.
Keşke şöyle yapsaydı.
yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi.
Bence git Batshuayi'nin elini öp Yunus'cum.
Kesinlikle.
Aynen. <laughs> Aslanım be.
Mertens, Batshuayi, iki Belçikalı
Mertens de bırakmış.
Sara da bırakmış.
getirdi.
Esas mevzu şeyin.
Yunus Akgün bitirdi.
Yani Batshuayi'ye yazar.
Çok güzel bırakmış Batshuayi var ya.
Ama golde Batshuayi'nin dokunuşu çok klas, çok orta.
Çok güzel bırakmış.
Arka direğe Yunus, top çıktı.
Ne yapıyor? Kime atıyor ki? Ya. Ya şu Barış'a kanattan orta çalıştırsınlar abi. Ver araya ver.
Kazandı topu. Barış Alper'e pas.
Sağa bırak, sağa bırak, sağa bırak.
Barış Alper Kaan'a bıraktı.
Yapıştır.
Kaan şut!
Oh!
Direğin yanından dışarı gitti top. Kaan Ayhan.
Ya bir şey diyeyim mi? Şutu çekerken sanki out olacağını anladım.
Özellikle kanatlardan getirilen toplarda pas
Direkt çok güzel dedim ama bak.
Abi çok iyi döndü top.
trafiğini
Aynen çok iyi vurdu da olmadı.
Az, az daha.
çok iyi yönlendiriyor Sarı Kırmızılar.
Ben ayak içine vururdum.
Berkan ve Kaan.
Ayak içine bu tarafa vursa hiçbir şey yapamaz. Olsaydı.
Evet.
Oğlum bak. Fener maçında yenilsem ikinizi de küfür ederim. Birincisi.
Cihan Aydın düdüğünü
Tabii efendim.
Rezil olalım inşallah rezil olalım falan dediniz.
çaldı. Gaziantep Futbol Kulübü kullanacak dedi.
Ben daha onu unutmadım, haberiniz olsun.
Bir elle müdahale. Sorescu. Sorescu. Dejan Sorescu. Dışarıya.
Şu VAR'a bir bak bakalım.
Yine Sorescu.
Bak tekrarını da göstermediler.
İlk yarı bitti.
İlk yarı iki sıfır. Yürüyerek oynuyoruz. Rahat bir maç. Görüşürüz ikinci yarı.
Şimdi olurdu falan dedim.
Evet arkadaşlar, ikinci yarıda karşınızdayız. Başlıyoruz. Hayırlısı bakalım. iki sıfır ilk yarı. Bekliyoruz. üç dört sıfır inşallah olur.
Mahmut kanatı.
Değişiklik yap.
Taç.
Bence bir şey yok orada, bilmiyorum. Ayağa kaydı.
Görüntüde Dries Mertens. Bu Pozisyonda
Faul.
Mertens yerde kalmıştı.
Vallahi faul.
Hep sizin benim aklıma gelmişti gerçek. Yürü.
Ama dışarıda.
Dışarıda ama.
Penaltı kararı gelmişti.
Dışarıda ama faul.
Faul abi, ayağı vuruyor faul. Ama dışarıda.
İçeride olsa VAR'dan belki penaltıya döner de.
Abi ayağa temas var. Faul.
Var var faul.
Net faul de.
Ömürcan.
Demiş.
Bak.
Beyler hiç arkanıza yaslanmayın. Gol geliyor.
İşte kale arkasında
Hadi bakayım.
Hadi bakayım.
kalenin önündeki son durum bu. Rams Park'ta paslaşarak kullandı Gay.
Olmadı hocam.
Barış Alper.
Sabret.
Sara.
O.
Demek gol öncesi kesersin.
<laughs>
Yine başladı.
Ya arkadaşlar ben bu arada çekimlerde biraz göbekli çıkıyorum ama aslında göbeğim yok benim.
Var var, bildiğin göbek var.
Muslera'nın kalesinden oldukça uzakta ikinci müdahalesi bu.
Hayır yok. Kamerayı öyle bir açıdan koyuyor ki bak adam hep fit duruyor ama kendi göbekli.
Ödem onlar ödem.
Ömürcan. Köşe vuruşları Galatasaray'dan.
El.
El baba.
Pozisyonda Ertuğrul.
Aynısını bize verdin. Aynısını verdin. Bak şöyle çaktı sen. El abi.
Faul yerde.
Penaltı babası.
Penaltı.
Penaltı. Net penaltı.
Aynısını bize verdin.
Oyuncular yükseliyor.
Aynısını.
Rams Park'ta köşe vuruşu kullanılsın
Ya üflemiyor.
Şerefsizsiniz siz var ya, şerefsizsiniz.
dedi Cihan Aydın.
Aynısını Apo'ya verdiler. Aynısını Apo'ya verdiniz. Terbiyesiz herifler.
elli sekizinci dakika. Orta geldi.
Al yaz.
Kafalardan sekti şimdi.
Sık.
Şut Berkan.
Aman koyayım, kaç tane golüm var oradan be.
Ya şu topu oradan hep havaya dikiyorlar.
Dışarı gönderdi Berkan.
Hep lan oğlum biraz yere doğru atın lan.
İlk yarıda en fazla ikili mücadele şimdi geldi. Batshuayi dışarıya.
Dışarı ver.
Mertens çok klas pas.
Oy. Aha.
Batshuayi çevirdi. Sara bıraktı.
Yapıştır lan.
Şut!
Gol mü? Hadi be.
Top ağlarda. Dries Mertens.
Gol bizi çaldı. <laughs>
Bu arada gol müziği de çaldı.
Lan gol bizi çaldı. Kim çaldı lan?
Yardımcının bayrağı da havada. Bir kez daha izliyoruz.
Lan gol sandık anasını.
Herkesin gol diye ayağa kalktığı bir gol efektinin oluştuğu, gol müziğinin de çalındığı bir an bir sekans yaşadık Rams Park'ta.
Güzel vurmuş. Mertens, Mertens de şaşırdı. Ne oluyor lan diye.
Mertens'in de Lucas Torreira.
Aferin sana. Güzel.
Aferin hadi işte hadi.
Yürü.
Hadi oğlum hadi
Berkan'dan pas Sara'ya.
Sür.
aha aha aha
Gabriel
Git.
hadi hadi.
Sara. Sara gidiyor.
Yürü lan.
Kendi gidiyor.
Ya oğlum git be.
Barış Alper'i düşündü. Berkan da gelmişti.
Doğrusunu yaptı da bizimki eşek.
Kaleci topun sahibi Lewis.
Aynen. Barış. Barış bugün neyin var? Baba neyin var senin bugün ya?
Bir şey yok, bir şey yok. Eşek, eşek. Eşek. Ayı bu an başka bir şey yok.
yetmiş üç.
Evet.
İşte bu be.
Manduki. Kerem araya girdi. Kerem gitti.
Bitir.
Barış Alper orta.
Pas ver.
Gol be!
Batshuayi.
Ama offside.
Offside olabilir.
Michy Batshuayi!
Gol olsun da offside verir vermez bakacağız.
Galatasaray etkili geldi.
Batshuayi yazsın istiyordum.
Batshuayi farkı üçe çıkartıyor.
Dayıya yazar.
Kerem, Barış
Dayı yazar da offside
Öndeydi sanki biraz.
Alper,
Aynen.
olabilir bu arada.
gol, Michy Batshuayi.
Bakalım bir görmek lazım.
on birde başladı, golünü attı. Dansını yapıyor, golü kutluyor.
Göbek mi yapmış biraz?
Görüyor musun Şalay?
Yeni transfer Şalay. Takımı on birde başladı.
Sok siker, sallay.
Golünü attı.
Toksiker Salay. Bu arada şey demek, başarılar Salay demek
Batshuayi.
İyi şanslar.
Macarca'da.
üç sıfır.
İyi şanslar Salay demek. Yanlış anlaşılmaz.
Bir dağlarında görmenin hüznü, üzüntüsü
Mis gibi gol. Offside offside yok abicim.
Aynen.
Buz gibi gol.
Ama yerler mi yerler.
görüntüye geliyor.
Yemezler. Geceyle gündüz kadar ortada.
Allah razı olsun Ali Koç'tan.
Bak şu.
Furkan ceza sahasına gönderdi. Ertuğrul vurdu kafayı. Bir kafa daha sekti.
Abi nasıl vurduruyorsunuz ya?
Top dışarı gitti.
Nasıl vurduruyorsunuz
İnanılmaz.
Yani şok
öyle ya? Aptal mısınız
Müthiş bir
oldum.
siz ya?
fırsat.
Var ya, şok oldum yani.
Bruno Viana kale
O öyle
Ya abi.
önünde,
Ya
vurulmaz yani.
yaşananlar ekranlarda.
amatör bir vuruş yani.
Ertuğrul indirdi. Bruno Viana, Muslera müthiş çıkartıyor.
Ya o kadar mı boş kalır ya?
Harika bir refleks.
Kim o arkada mekana?
Fernando Muslera zor durumda.
Şuna baksana, adam bir, iki, üç, dört, beş, beş tane Galatasaraylı'nın orada çember kurmuşlar.
Dokunuyor topa.
Adam bomboş orada. Kimse oraya yaklaşmasın diye.
Diğer taraftan köşe vuruşu.
O kadar
Amına koyayım.
Ceza
basitçe vurdu da.
İlla, illa yiyeceğiz.
sahası kalabalık.
İlla yiyeceğiz.
O kadar salakça vurdu ki Allah'tan gol olmadı.
Orta geldi, kaleye doğru yöneldi Muslera.
Ha. Hadi işte yürü. Yürü.
Topu sağ, top kaybı. Furkan doğrudan kaleye doğru gönderdi.
Yapma.
Furkan!
O nasıl gol lan?
Ne koyayım ya?
Furkan! Harika bir gol!
<laughs>
Harika! Akıl dolu!
Ya önündeki bir tane yani.
Müthiş bir gol!
Vallahi out dedim ha.
<laughs> Çok enteresan bir gol yedik, bilmiyorum.
Jorge Serra gibi,
Gol oldu.
Ya Muslera gerçekten tamam ön
Figueiredo gibi, Kucka gibi, Bülent Korkmaz
Güzel gol, hakkını
libero gibi oynuyor da.
gibi orta sahadan.
vermek lazım.
Gol güzel bu arada, bu kadar önde baba ne yapıyor?
Süper Lig'de akıllardan uzun süre çıkmayacak bir gol.
Güzel gol, hakkını vermek lazım. Ya şurada bomboş adam var yani.
Tribünler de bu golü alkışladı.
Muslera dönde.
Furkan orta sahadan.
Bıraktı artık. Devam etmemiş ha.
Muslera önde, top ağlarda.
Edemez ki, yakalayamazsın ki. Nasıl yakalayamaz?
Ya en azından zıplar uzanır bir şey deneyebilirdi yani.
Furkan Soyalp. Müthiş bir gol. Şık dokunuşunda çalım atıp topu ağlara yolladı.
Genel anlamda güzel, keyifli maç ama ya şu son on dakika açıkçası sıkıldım yani.
iki sıfır oldu. Batshuayi kale önünde üç sıfır.
İkinci yarı diyebiliriz abi.
İşte Efe, genç Efe.
Biraz da şöyle aslında Fener maçı da düşünülüyor. Şimdi ben kızıyoruz ediyoruz ama Fener maçı da düşünülüyor.
Pavel Nedved ya da Valeri Karpin tarzı saçlarıyla diyebiliriz.
Kesinlikle Fener maçından dolayı biraz rölantiye aldık artık.
Sahada yerini aldı.
Aferin Efe.
Efe. Efe'nin pası.
Nazar değdirdik Efe'ye.
Zor bir pas oldu.
<laughs> Aferin dedi
Yusuf alamadı.
Sen şimdi
beş saniye ama Efe'nin suçu yok.
İşte sevdikleriyle Torreira önünde.
çok iyi.
Yusuf'a gönderdi.
Lan skoru bildin galiba hocam.
Yusuf ceza sahasında.
İnşallah.
Yusuf gitti. Şut kaleci. Dönen top savunma ardından Dioudis yine topu aldı.
Lütfen, lütfen sus.
Kötü vurmadı. Ya hocam yok ya, atamadı. Adam beceriksiz şimdi.
Dioudis. Sokratis Dioudis'in kurtarışı.
Güzel vurmuş.
Son anda müthiş uzandı topa.
Hafif havadan. O zaman.
Yusuf ilk gol. Maç bitti.
Eh güzel. Fener maçına beşte beşte gidiyoruz.
Erteleme mücadelesinde Galatasaray üç puanı üç gol alıyor.
Hayırlı uğurlu olsun, üç bir.
Dev derbi öncesinde, Fenerbahçe karşılaşması öncesinde.
Derbide görüşürüz.